Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Google Drive'ı sabit C diski gibi bilgisayarımızın içerisinde bir disk nasıl yapabiliriz? Buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarıma girdiğimizde C diskimiz burada gözüküyor. Bir de burada Google Drive diski on beş gigabaytlık depolama alanıyla olsa fena olmaz mı? Tabii ki olmaz. Ee, şimdi bunun için arkadaşlar çok ufak bir program indireceğiz. Ee, program tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ee, deneme sürümü yazdığına bakmayın. Buradan download diyerek programı indiriyoruz. Birlikte kurulumunu yapalım. Şimdi program indi arkadaşlar. Burayı kapatabiliriz. Programı klasik kurulum çift tıklıyoruz ve kurulumu gerçekleştiriyoruz. Maalesef Türkçe yok, İngilizce ama zaten Türkçe'ye burada ihtiyaç da olmayacak. Çok e, basit bir e, arayüz ve yazı çok az. Burada üstteki seçeneği Accept Agreement'ı seçiyoruz. Next diyoruz. Burada bakın e, evet diyoruz. Bu sizde çıkmayacaktır. Ben daha önce denedim arkadaşlar. Evet diyoruz arkadaşlar ve burada size kalmış. E, login olduğunuzda başlasın mı? Ben ikisini de istemiyorum. Install diyorum ve yükleniyor. Evet. Burada e, launch kaldıralım. Finish diyelim ve programımız yüklendi arkadaşlar. Şimdi başlata geliyoruz. Gördüğünüz gibi en üstte CloudMounter. Yani aslında bu bulut hesap bağlayıcı arkadaşlar. Burayı kapatıyoruz. Dediğim gibi full sürüm, merak etmeyin. Bakın Google Drive, Dropbox, OneDrive, Amazon ve Wasabi var. Ee, burada Google Drive üzerinden göstereceğim size. Tıkladığımızda bir hesap girmemizi istiyor. Benim deneme hesabım var. Bunu gireceğim. Ee, bu test hesabını tıklıyorum. Şifreyi giriyorum arkadaşlar. Ve bakın bazı izinler istiyor. Daha sonra videonun sonuna doğru bunları nasıl kaldıracağımıza da bakacağız istemediğimiz durumlarda. İzin ver diyoruz şu an. Ve arkadaşlar bakın bu pencereyi kapatın diyor. Şimdi gördüğünüz gibi bakın bu şu anda e, oldu. Sadece aşağıdan e, hangi yani name'e isim gireceğiz. Name bölümüne buraya. Ben G Drive on beş gigabayt yazıyorum. Ve bir harf atayacağız arkadaşlar. İstediğinizi atayım. Ben E'yi atayacağım ve mount yani bağla diyoruz. Ve arkadaşlar artık Google Drive sürücümüz oluştu. Şimdi bakın bu arkadaşlar burada çalışmak zorunda. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Burada özellikler falan var. Ee, bunu kapatırsanız Google Drive'ınız da kapanacaktır. Onu söyleyeyim. Yani hesaptan çıkış yapacaktır. Şimdi bunu atalım hemen geri dönüşüm kutusuna. Bilgisayara gelelim.
Bakın gördüğünüz gibi Google Drive geldi. Bu şu anda arkadaşlar e, tıpkı nasıl C sürücümüz sabit bir sürücü ise bilgisayarımıza takılı, e, bu da bu şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi yani benim yani e, müziklerim falan var burada YouTube'da kullandığım. Bir de bazı birkaç tane P D F var. E, ben bunu denemek için e, şu an açtım. Şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Quit diyerek. Şimdi kapandı. Bakın buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Bu e, kullanacağınız zaman da açabilirsiniz. Fakat hesap girmekle uğraşmam ben diyorsanız e, yapmanız gereken açık bırakmak bunu. Şimdi tekrar tarayıcımıza giriyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl e, verdiğimiz izni nasıl e, kapatacağız arkadaşlar? Buna bakacağız. Şimdi normal Gmail veya Google Drive'ı fark etmez. Açıyoruz. Şimdi açtıktan sonra bakın sağ üst köşede arkadaşlar hesabı tıklayıp bakın Google hesabınızı yönetini tıklıyoruz. Daha sonrasında hemen bakın güvenliğe geliyoruz sol taraftan ve aşağı doğru kaydırıyoruz. Hesap erişimi olan üçüncü taraf uygulamalar diyor. Burada CloudMounter'ı tıklıyoruz. Üstünü bir kere tıklıyorum. Erişimi kaldır diyorum arkadaşlar ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi erişimi kaldırdık. Şimdi burada benim daha önceden demek ki izin verdiğim uygulamalar var. Bunların da erişimini kaldırayım. Varsa sizin de kaldırın arkadaşlar. Chrome dışında başka herhangi bir şeye izin vermeyin. Buradan gördüğünüz gibi bu işlemi yaptık ve böylece izni kaldırdık. Eğer kullanmak istemediğinizde de e, istemezseniz bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu küçültüyorum. Evet, gördüğünüz gibi aslında zor değil. Küçük bir programdan yardım aldık sadece. E, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak isterseniz de kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.